Vefat etmiş bir bayanın. Ne kadar saklamış bunları.
Hı hı.
Çünkü nedir? O yokluğu yaşamış. Tabii Kıbrıs'ta bu yaşandı. İşte Birinci Dünya, İkinci Dünya Savaşı'nda daha ağır yaşandı ve hani Avrupa'daki insanlarda belki bu oran daha da yüksek.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü onlar direkt yokluk yaşadı.
Hatta size şeyi de söyleyebilirim. Mesela anneannem İkinci Dünya Savaşı'nda da vardı. İşte Birinci Dünya Savaşı bitti, işte birkaç yıl sonra doğdu.
Hı hı.
İşte İkinci Dünya Savaşı'nda yaşadı.
Hı hı.
Ki İkinci Dünya Savaşı olarak değil de İngiliz-Alman Harbi olarak hep söyler.
Hı hı.
Sonra 58'i yaşadı, 63-74 ve onda da biriktirmecilik vardır.
Hı hı.
Yani işte hiçbir şeyini atmasın, işte kıyafetti falan gibi ya da işte para biriktirsin ya da mesela işte yemeği dökmeyin ziyan olur falan tarzında.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bu kadar çok savaşın içinden gerçi işte İkinci Dünya Savaşı Kıbrıs'ı ne kadar etkiledi ki? Gerçi İngiliz sömürgesindeydi o sırada, gene etkilendi.
Hı hı.
Ve bütün bu travmaları işte göç var mı? Var onda da.
Hı hı.
Ve davranışlarda yaşlılarda da özellikle bu biriktirme, işte atmama, saklama, işte israf etmeyin gibi davranışlar çok daha fazla var.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Yani o bir şekilde o eşyalar güveni sağlıyor.
Hı hı.
Bir şekilde bağları da kuruyor. Yani günümüzde şimdi yani illa savaş yaşamayıp da ama o bağlarla ilgili geçmişteki bağlarla kopmamak için eşyalarını atmayan, gereksiz eşyalarını atmayan diyeyim, kullanmıyor ama onları tutmaya devam ediyor gibi bu tarz semptomlar da olabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani eşlik edebiliyor. Yani biz paranoyayı zaten bekliyoruz savaş toplumlarda ya da travma yaşayan, bu tarz travma yaşayan terörizm saldırılarında örneğin bu yoğun mesela Amerika çok paranoid bir toplum.
Hı hı. Hı hı. Oldular.
Evet, zaten böyle bir şey vardı.
Evet.
Yani filmlerden de zaten görülüyor.
Hı hı.
Bir güç onlara saldırıyor.
Evet.
Bilinmeyen bir güç bu. Bir ülke değil ama bilinmeyen bir güç.
Hı hı.
Bir şüphecilik vardı. Zaten bunlarla birlikte kendi kehanetinde gerçekleşiyor gibi bir şey. <laughs> Hani o şüphecilikle de devam ediyor.
Hı hı. Evet. Yani o zaman şeydi, şu anda Türkiye'de de aslında bir şekilde PTSD'ye yaygın, yani işte bir deprem, ondan sonra halen işte farklı taraflar, yani çok fazla da girilmemesi gereken bir konu belki ama işte terörist saldırılar var.
Tabii.
Tabii iki tarafını da düşünmek gerekiyor.
Tabii.
Yani bir taraf diyor ki terörist saldırı var, diğer taraf diyor ki işte biz aslında özgürlüğümüz ya da işte vatanımız için savaşıyoruz.
Tabii ki. Hı hı. Hı hı.
PTSD'yi iki taraf da çok farklı yaşıyordur diye düşünüyorum.
Tabii ki. Mutlaka.